SamimiMutfak YouTube kanalından herkese merhabalar. Yine mükemmel bir video sizleri bekliyor. Sonuna kadar sıkılmadan izleyin. Aviyonik sistemleriyle, kendi yapısıyla, kendi lazer sistemleri, güdüm sistemleriyle onları gördük. Hemen arka tarafta yine sivil kuruluşların Teknofest kapsamında geliştirdiği bazı dronlar, bazı uzaktan kumandalı cihazlar, gözetleme cihazları ve buna benzer cihazları da burada görmeniz mümkün. Güzel bir festival, ilgi çeken bir festival olmuş. Türkiye'de bu tip şeylerin daha çok olması lazım. Gerçekten de ortam olarak güzel bir ortam ayarlanmış festivalin ortamı imkanları sebebiyle. Burada maketleri görüyoruz. Nasıl İHA pilotu olunur şeklinde, yani İHA pilotu olmanın, insansız hava aracı pilotu olmanın yöntemlerini burada size anlatıyorlar. Uydu bölümümüz var. TÜRKSAT uydu bölümü. Burada bir cihaz var. Şu cihaza bir bakalım. Acaba bu neymiş diye. Bir bakalım, burada bir cihazımız var. Acaba neymiş? Ben de merak ettim. Ama uydu gibi gözüküyor. Kolları molları var. Evet, TürkSat TürkSat A uydusuymuş arkadaşlar. TürkSat dört bir A uydusu buymuş. Bunu da burada görmüş olduk. Yani güneş panelleriyle uzaydaki akımı alıp ondan bir enerji üreterek harekete geçebiliyor. Ama imitasyon mu gerçek mi onu tabii bilmiyoruz. Çalışır bir uydu işte bu şekilde görünebiliyor. İnanılmaz bir kalabalık var. Burada tekno macera falan diyor. Robotlar, mobotlar var galiba. İçeride çocuklar sıraya girmiş. Biraz erken kapanmış birçok yer ama inanılmaz bir kalabalık var. Gerçekten de şurada çift motorlu bir uçak var herhalde. Uçmaya hazır bir uçak. Acayip.
Acayip.
A few moments later.
Gel helikoptere gidelim gel.
Evet arkadaşlar, canlı müziğe denk geldik. İnşallah telif yemeyiz.
Görüyorsunuz. Anlatmaya bile gerek yok, görüyorsunuz.
Hey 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 hey.
İnşallah saldırılara gerek kalmaz. İnşallah ülkemizde çok daha güzel şeyler yapılır. Bu da onlardan bir tanesi. Gez gez bitmiyor. Uzun bir alan, uzunlamasına bir alan. Geldiğimize değdi mi? Kesinlikle geldiğimize değdi. Arka tarafta da yarışmalar yapılıyor. Şuralarda gençlerin, çocukların yaptığı yarışmalar. İşte elektrikli arabalar var. İsterseniz gelin oraya doğru da bir gidelim. Elektrikte çalışan gençlerin, üniversite öğrencilerinin yaptığı arabalar var. Onları görebiliyorsunuz. Oradan da biraz çekim yapalım. Artık Teknofest gezimizi de bu videomuzun ikinci partiyle bitirelim arkadaşlar. Mümkün olduğunca sizlere izlenimlerimizi gayet doğal bir şekilde gezilerimizi anlatmaya çalıştık. Tabii biz biraz geç saatte geldiğimiz için biraz sıkıntı oldu ama siz biraz daha erken gelebilirsiniz. Şimdi buradaki araçların çoğu üniversiteliler tarafından, üniversitenin işte elektrik, elektronik gibi bölümlerinde öğrenciler tarafından yapılan araçlar. Gerçekten de hayal aleminde gibisiniz. Hareket ediyordu. Az önce bir tanesi bu tarafa doğru geliyordu.
Hepsi çalışır durumda bu arada bu araçların. Hepsi hareket edebilir durumda. Elektrikli. Bunların yarışları yapılıyor bu arabaların. Vay vay vay, şu arabadaki dizayna bak ya. Kardeşim siz ne yaptınız ya? Audi R S bunun yanında halt etmiş. Elinize sağlık. Siz mi yaptınız?
Evet, biz yaptık.
Elinize kolunuza sağlık. Biz hem teknoloji hem bir yemek kanalıyız. Kısaca bize biraz bilgi verir misin? Sakıncası yoksa.
Vay vay vay, şu arabadaki dizayna bak ya. Vay vay vay, şu arabadaki dizayna bak ya.
Vay vay vay, şu arabadaki dizayna bak ya.
Audi R S bunun yanında halt etmiş. Elinize sağlık. Siz mi yaptınız?
Audi R S bunun yanında halt etmiş. Elinize sağlık. Siz mi yaptınız?
Bu haftalık videomuzun çok fazla uzamaması için konumuzu burada bitiriyoruz. Eğer şimdiye kadar anlattığımız yerler aşçılık öğrencilerimize ve takipçilerimize faydalı olmuşsa kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hızlı bir şekilde yirmi bin aboneye doğru gidiyoruz. Hepinize şimdiden çok teşekkürler. Samimi Mutfakta kalın, sağlıcakla kalın. Önümüzdeki günlerde yeni yemek videoları ve yeni aşçılık dersleriyle görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.